Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menü planlamasının neden her yemek servisi için bel kemiği olduğunu inceliyoruz. Menü planlaması sadece yemek seçmek değildir, mutfağınızın sorunsuz çalışmasını sağlayan stratejidir. Sağlam bir menü planı maliyetleri kontrol eder, israfı azaltır ve tutarlılık sağlar. O olmadan kaos hüküm sürer, israf edilen yiyecekler, yüksek masraflar ve mutsuz müşteriler. Onu mutfağınızın bir planı olarak düşünün. Ne satın alacağınız, nasıl hazırlayacağınız ve ekibinizin hangi becerilere ihtiyacı olduğunu yönlendirir. Müşterilerle iletişim kurmanın, beklentileri belirlemenin ve hikayenizi anlatmanın ana yoludur. Dinamik, iyi planlanmış bir menü özen gösterir ve insanları geri getirir. Menü planlaması yaratıcılık, beslenme, bütçe ve mutfağınızın kaldırabilecekleri arasında bir dengedir. Doğru yapıldığında operasyonunuzun kalbidir, lezzetli, verimli ve sürdürülebilir yemekler sunar. Bu, yiyecek odaklı her işte uzun vadeli başarının gizli bileşenidir. Rakamlardan bahsedelim. Çünkü her mutfakta bütçe kuralları geçerlidir. Menü planlaması, maliyetleri kontrol etmek için en iyi aracınızdır. Her yemek için malzeme maliyetlerinizi bilin. Bu porsiyon maliyet kontrolüdür. Bu bilgiyle yemekleri doğru fiyatlandırabilir ve neyin verimli olduğunu görebilirsiniz. Akıllı menü planlaması, yüksek maliyetli ürünleri uygun fiyatlı, kalabalıkları memnun eden seçeneklerle dengeler. Menü mühendisliğini kullanın, daha pahalı yemekleri daha az sıklıkta öne çıkarın, bütçe dostu favorileri vurgulayın. Malzemeleri çapraz kullanarak israfı en aza indirin. Bugünün kızarmış tavuğu, yarının tavuk salatası olur. Daha iyi anlaşmalar için tedarikçilerle ilişkiler kurun ve menünüzde esnek kalın. Fiyatlar yükselirse mevsimlik veya daha uygun fiyatlı malzemelerle değiştirin. Menünüz her zaman kalite ve maliyet etkinliğini hedefleyerek pazarla birlikte gelişmelidir. Artıkları ve kırpıntıları önceden planlayın. Bu bütçeniz ve gezegen için iyidir. Yaşayan, uyarlanabilir bir menü mutfağınızı karlı ve müşterilerinizi mutlu tutar. Harika yemekler, harika malzemelerle başlar ve bu da mevsimsel düşünmek demektir. Mevsimlik yiyecekler daha taze, daha lezzetli ve genellikle daha ucuzdur. Menünüzü mevsiminde olanlara göre planlayın. Yazın domates, kışın kök sebzeler. Bu menünüzü heyecanlı tutar ve maliyetlerinizi düşürür. Tedarikçilerle güçlü ilişkiler kurun, size en iyi fırsatları ve en taze ürünleri bildireceklerdir. Yerel kaynaklardan temin etmek daha iyi kalite ve daha düşük nakliye maliyetleri anlamına gelebilir.
Uyum sağlamaya hazır olun. Hava durumu veya tedarik sorunları bir gecede nelerin mevcut olduğunu değiştirebilir. Ana malzemeler için her zaman yedek seçenekler ve ikameler bulundurun. Esneklik sizin gücünüzdür. Hızlı bir şekilde yön değiştirmek, menünüzün sorunsuz çalışmasını sağlar. Mevsimsel, uyarlanabilir bir menü, yemek yiyenleri yılın ritmine bağlar. Piyasa size ne atarsa atsın, kaliteli yemekleri bu şekilde servis edersiniz. Menünüz, mutfağınız ve ekibiniz kadar iyidir. Gerçekçi olun. Küçük bir mutfağı veya az personelli bir ekibi karmaşık yemeklerle aşırı yüklemeyin. Menünüzü alanınıza ve ekipmanınıza uyacak şekilde tasarlayın. İş yükünü dengeleyin. Farklı istasyonları ve hazırlık sürelerini kullanan yemekleri karıştırın. Daha basit, toplu pişirilmiş yemekler küçük ekipler için en iyisidir. Yoğunluğu azaltmak için yavaş dönemlerde önceden hazırlık yapın. Menü karmaşıklığını personel mevcudiyetine göre ayarlayın. Daha fazla el, daha fazla seçenek. Akıllı planlama, tükenmişliği önler ve kaliteyi yüksek tutar. Mutfağınıza ve ekibinize uyan bir menü, başarının anahtarıdır. Perde arkasına bir göz atalım. Depolama alanı menünüzü düşündüğünüzden daha fazla şekillendirir. Sınırlı dondurucu veya kiler alanı her şeyi stoklayamayacağınız anlamına gelir. Menünüzü ne depolayabileceğinize ve ne sıklıkta teslimat aldığınıza göre planlayın. Günlük teslimatlar mı? Taze, hassas ürünler kullanın. Haftalık mı? Dayanıklı temel gıdalara güvenin. Menünüzü depolama ve teslimat programınıza göre ayarlayın. Malzemeleri taze tutmak ve israfı azaltmak için ilk giren ilk çıkar kuralını kullanın. Çabuk bozulan ürünleri haftanın başında, daha dayanıklı olanları daha sonra kullanmayı planlayın. Menünüz, gerçek depolama ve lojistiğinizi yansıtmalı, dilek tutmayı değil. Akıllı koordinasyon, mutfağınızı güvenli, verimli ve israfsız tutar. Yemek kişiseldir. Menünüz hizmet ettiğiniz insanları yansıtmalıdır. Kültürel, dini ve beslenme ihtiyaçlarını göz önünde bulundurun. Vejetaryenler, veganlar ve belirli inançlara sahip olanlar için seçenekler sunun. Sembolik yemeklerin ötesine geçin. Herkes için gerçek, doyurucu seçenekler yaratın. Tanıdık, uygun fiyatlı yemeklerle yerel geleneklere ve ekonomik gerçeklere saygı gösterin. Zamanla mutfakları ve lezzetleri döndürerek çeşitliliği kutlayın. Çeşitlilik sunun. Her gün bir et yemeği, bir vejetaryen seçeneği ve esnek bir ana yemek. İşleri taze ve kapsayıcı tutmak için döngüsel bir menü kullanın. Denge ve seçim anahtardır. Hiçbir tek yemek herkesi memnun etmez. Düşünceli bir menü topluluk oluşturur ve yemek yiyenleri meşgul eder. Menü planlamasında kapsayıcılık, herkesin memnun ayrılması demektir. Harika bir menü, tüm duyular için bir şölendir.
Görsel çekicilik önemlidir. Canlı bir tabak için renkleri karıştırın. Dokuları zıtlaştırın, kremayı çıtırla, yumuşağı kıtırla eşleştirin. Lezzetleri dengeleyin. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı ve umami birlikte çalışmalıdır. Sadece tek tek yemekleri değil, tüm yemeği düşünün. Görsel ilgi için şekilleri ve formları çeşitlendirin. Renk, doku ve tat açısından birbiriyle uyumlu olacak şekilde dersleri planlayın. Uyumlu bir menü, yemek yiyenleri baştan sona heyecanlı tutar. Her tabak düşünceli bir şekilde hazırlanmış görünmeli, tatmalı ve hissettirmelidir. Unutulmaz bir yemek deneyimi bu şekilde yaratılır. Teşekkürler izlediğiniz için.